Selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Volheim rehber videosuyla da karşınızdayım. Bu videomda sizlere Volheim'de Diriliş Ertuğrul'daki Türk otağı nasıl yapılır bunu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi şimdi videomuza geçelim. <laughs> do The people for trying, just let me fall to my grave. Just let me fall to my grave. No. NOOOOO yeah.

The girls with their nails done. The girls with their nails done. The girls with their nails done. Arkadaşlar sizde daha çok böyle volhem rehber videolarını nasıl ev çadır yapılır bunları istiyorsanız yorumlarda bana belirtin bu videoya abone olup like atmayı unutmayın sizleri seviyorum hoşçakalın.